Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün e, SimCity'nin beşinci bölümünden devam ediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam beşti. E, şimdi ben böyle bir şey yaptım. E, bunu da videoda videoya almak istedim. Ondan dolayı burada yapacağım. Fazla bu işleri bilmiyorum. Ondan dolayı hata yapabilirim. E, o kadardı. Bir de bir- bazı şeyler yaptım. Onları da, da şimdi göstereceğim bu bitince. Ee, bu arada kanalımın logosunu değiştirdim. Fazla bir değişiklik olmadı. Ondan dolayı e, size böyle topluluktan bir şey paylaşmadım. Sadece rengini falan değiştirdim, o kadar. Tamamdır. Bu arada savaş teslimatları deposu açılmış. Ben neredeyim? Benim şehrim. Ha tamam, ters dönmüş. Ben de ne oluyor diyorum. Şimdi öncelikle on iki bin param var. Ee, bunu görüyorsunuz. üç tane de altın anahtarım var. Bu altın anahtar ben bölüm dışında şey aldım. Şöyle göstereyim. Ee, günlük bonustan ücretsiz sandığı açtım. Ee, her yedinci sandık altın oluyormuş. Altın sandıktan üç anahtar ve belli bir miktar para çıktı. Bugünün e, şeyini de aldım bu arada. Ücretsiz sandığını da aldım. Onu da söyleyeyim. Ee, onun dışında şu an görmüş olduğunuz gibi kapasite çok aşılmış durumda. Bazı şeyler geldi ve kapasiteyi arttırabiliyorum. Şöyle e, baloncuklar olunca ona tıkladığımda bana hediye veriyorlar, ondan dolayı. Şimdi on iki bin parayı öncelikle ben e, on binini rıhtım veriyorum rıhtıma. Kargo gemisi rıhtımına verdim. O artık ne zaman açılır? Bir gün yedi saat. Bu bölümde olur mu bilemem ama muhtemelen olmaz. Ee, vergileri almıştım ben, yedi bin küsür vergi aldım. Ondan dolayı bu kadar fazla param vardı. Onun dışında diyebileceğim şu anlık bir şey yok. Ee, gelişim yapalım o zaman. Şöyle hemen yapalım. Ondan sonra şuradan görev alalım. Kapasiteyi artırma görevini alalım. Şehir depolama kapasitesini arttır. Bir dakika açalım, ne varmış? Tamam. Anladım anladım. Şehir depolama kapasitesini arttırdım. Bu arada sesim iyi geliyordur umarım. Ee, hemen kapasiteyi arttırıyorum. Ve altmışa çıktı. Çok iyi. Artık görevi de tamamlamış sayar.
Evet, saydı ve aldık. iki bini aldık, evet. üç bin para. Tamam, hiç yoktan iyidir. Bu premium'u nasıl kullanabiliyoruz? Premium ee, parayla istiyor. Tamam, olur öyle şeyler. Rönesans Galerisi. Tamam. Bu neymiş? Geçici depolama takviyesi. Hmm. Ha, geçici olarak depomuzu artıracak. Tamam, neyse bunlara bakmayalım şimdilik. Ee, üret ve ondan sonra topla. O kırk dokuz diyecek, pardon. otuz dokuz tane. Ee, şöyle başka ne yapabilirim? Smilon kazan, Smilon. altı bin. Hadi bunu yapalım o zaman. Ne yapalım? Şimdi öncelikle e, şunlara bakalım. Neler lazım neler. on tane bir kere şey lazım bana. Daha sonra diyelim. Seni satsam beş tanesini bin yüz on altıya satar mıyım? beş tanesi bin yüz on altı. O bayağı iyi satıyor. Onu satacağım mecbur. Paraya ihtiyacım var. Altısını da beş yüz dokuz yok, o olmaz işte. Sen ne istiyorsun? iki yüz yirmi iki. O kadar bende yok. Ondan dolayı satmıyorum. Ee, bu arada evlerden Floransa bölgesi evi de açıldı. İlk evlerimizde yapalım Floransa ile ilgili. Bu arada karışık dikiyorum yani evleri. Bazısı eski kasaba evi, bazısı şey nedir o? Ee, yedi çivi fazla. Sen değiş. Bazısı Latin Amerika evleri vesaire vesaire. Değişik şeyler yapıyorum. Yapabilirim, bölge bölge ayırabilirim ama yapmadım. İlk baştan yapmam lazımdı. Öyle bir şey yapsaydım. Bu arada ben şunu değiştireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, bu üstünde şey olanları şey yapacağım. Neydi onun adı? Alacağım. Ondan sonra ben onu değiştireceğim. Fabrikaya geçeceğim. Bu arada e, fabrikaya bakalım. Fabrikalar seri üretimli de oluyor artık ama yedi bin istiyor işte, çok pahalı.
Bu arada bunlar da e, kirlilik yarıçapı oluyormuş. Ben bunları bilmiyordum. Yani sonradan aklıma geldi. Mecbur kirlilik yarıçapı olacak bunlardan dolayı ama elimizden geldiğince kirli yapmamaya çalışacağız. Ee, fabrikalar hariç diğerleri kirli olacak mecbur. sekiz tanesi bin iki yüze satılıyor. Sanki beş tanesi bin beş yüzeydi. Evet. Ondan dolayı satmıyorum, e, o şeye. iki tane sanda iki onluk, iki onluk diyorum, iki beşlik satıyorum. Şuradan görev de yapmışız. Ee, alalım. Bu bölüm hastaneyi açabilirsem açarım. Açamazsam artık şey yaparım. Tamam. Daha sonra ben onu alırım. Aa, bu baloncuklara dokununca bazen hediye veriyor. Onu anlatmak istemiştim. Tamam, herhalde başka bir şey yok bunlarla ilgili. Ben bir şuna bakalım ve aldık. Tamam. Onu hemen yerleştireceğim. Fazla zaman olmadan. İyi, en azından şey oldu. Anahtar veriyor. Daha üç bin altmış, üç bin altı yüz doksan iki para toplamışız. Daha var para toplamamıza. Buradan bir görev yapmışız herhalde. Bir, bir tane değil, iki tane yapmışız. Ama bunlar çok yavaş alıyor. Dedim ve hızlı almaya başladı. Tamam. Ve şeyde toplamış olduk. Bu şehir deposunu arttırmayı. Bakalım belki alırız. Aa bak. Bu anahtarlar umarım bir işe yarıyordur. Yani ben baktım altın anahtarlara ne işe yaradığına. Yani fazla bir şey öğrenemedim ama şey park falan yap-, yapımında gerekli olabiliyor. Mesela hani nerede? Parkta değil miydi? Parkta değil galiba. Manzara mıydı? Manzarada bakın yedi tane, e, şeye anahtara, altın anahtara manzaralı bir şey veriyor işte. Vesaire vesaire. Bunlara bakalım. Eyfel Kulesi var mıydı? Geçtik galiba Eyfel Kulesi. Oyunda vardı diye hatırlıyorum Eyfel Kulesi. Ama neyse, bakamayalım. Bahçe gereçleri on üç bin istiyor. Ben açıkçası onun yerine şunu yükseltmeyi yaparım ama yükseltmeyip de şey mi yapsam, e, sağlık için hastaneye mi biriktirsem otuz iki bin.
O bu arada yetmişe çıktı depo alanı. Bu çok iyi. Ben şey yaparım artık. Ee, kendi kendime kendi, video dışlarında yani kendi kendime yaparım. Ee, sen yapmaya devam et. Bu arada daha yedi binlik o fabrikalara geçmiyorum. Hastaneyi açıp hastaneye geçebilirsem e, geçeceğim e, şeylere de. Bunları yükseltmeye de yani yeni fabrikalara geçeceğim inşallah. Hem üretim alanı doluyor hem şeyi de e, maliyeti mi azalıyor neydi? Maliyeti yok gerçi bunların, şeyi azalıyor. Neye azalıyor? Kirlilik yarıçapı, kirlilik yarıçapı azalıyor, evet. Sağlık olarak hastane için otuz iki bin lazım. Şimdilik ona biriktireceğim. otuz iki bini geçince artık şey geçerim. Ee, şu bahçe gereçlerini falan alırım. Ondan sonra alırım şeyleri. Ee, neydi onun adı? Evet, şeye geçerim, doğru doğru. Fabrikalara geçerim. Şimdi e, senin için ne lazımdı? Sen değildi aslında. Senin için miydi? Bakalım. He, senin için. sekiz tane daha şey lazım. Ee, metal. Metal miydi? Bu arada görevi yapmış bulunuyoruz. Onu da ödülünü alalım. Evet. Geldi ve seni almamış mıydım ben? Aldım diye hatırlıyorum ya. Yanlış hatırlıyor da olabilir. Bu neymiş? Savaş ögeleri. Tamam. yirmi para. Manzaralı bir şey. Daha genişletme. Sözleşme mi? Tapu diyor. He, tapu. Ee, sezon indirimi. Böyle bir şey. Bunu alınca belki bir şey satın alırım. O parayla. Neyse, bunlara bakmayalım daha fazla. Yerleşim bölgelerini yükselt. Bir tane daha yükseltme kaldı. Hadi yükseltiriz. Ee, bakalım. Ha bu arada tamam, hadi o görevi de yapmış bulunuyoruz. Bu arada az bir miktar para kaldı. E, Smelon kazan görevinde. Ve aldık seni.
Tamam. Şimdilik açmayacağız herhalde, ondan dolayı. Nüfus artışı başarımından da aldık. on dört. Bu arada otuz beş bine çıkmışız nüfusumuz zaten şeydi. Bu arada bin beş yüzler geldi. Ve artık o görevi de yapmış olduk. Ben bölüm dışlarında, e, bu görevlerden yaparım. Üretim görevlerini yaparım genellikle. Mesela şurada şey vardı. Ee, bakın burada ne onun adı? Tohum işte. Plastik var. Bu ye-, yemek mi ne işte ondan var. Bu görevleri ben yaparım. Mesela metal üretimi var. Yani bunları yaparım ben muhtemelen bölüm dışında. Ee, ondan sonra diyebileceğim bir şey yok herhalde. Bu bölüm umarım şeye geçebiliriz. Şu hastaneye. otuz iki bine on altıda gelecek daha var. Para biriktirebiliriz şu ana kadar. Ee, bir tane daha şey olunca depo kamerası şehri genişletebileceğim. Bu çok iyi. üç tohum iki şey olunca, aa, bu arada bir tane de çekiç, iki metal. Üf, metal lazım bana baya. Bunları ben biriktiririm. Ee, sen de bir ol. Sen oluyorsun zaten. Sen çiviyle şey lazım. Evet arkadaşlar, e, burada durduralım mı? on beş saniye kalmış. O zamana kadar bir şey açıklayayım mı size? Yok, açıklamayayım. Şurada şu videoyu izleyip geliyorum. Sonra bu arada yol açıldı. Sıkıntı çıktı. Bir kademe daha mı? Oho, altı bin. Ya ciddi misin ya? Hem kötü gözüküyor hem birbirleriyle beraber. Ya öyle eskisi daha güzeldi ya. Neyse. Ee, bir metal daha kaldı. Alalım. Ve aldık. Ee, bir dakika arkadaşlar. İki tohum vesaire vesaire. Tamam, bunları ben bölüm dışında yapmaya çalışırım. Evet. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şu an ben, e, birkaç gündür SimCity'ye girmedim. Yani video çekmedim. Uzun, e, bir iki gün ya da üç gün olmuştur. Bayramdan dolayı vesaire giremedim. Ee, bazen girdim, böyle vergileri topladım vesaire vesaire. Depo dolduğu için de şey yaptı, e, daha zaman bulamadım. Daha yeni buldum işte, öyle videoya devam ettirdim. Şimdi bonus sandığı da almıştım birkaç kere. Sanırım bir kere almıştım, bilmiyorum. Ee, bir kere daha açabiliyoruz mu? Yok. Ama on ikiliyi izleyebiliyoruz. Ben onu izleyeyim.
Evet arkadaşlar, videoyu izledim. Ee, şimdi hemen şöyle görevi yapmışız. O görevin ödülünü alalım. Ee, alabilirsek. Ben de bekliyorum ama. Ee, bu arada söylemeyi unuttum. Kargo gemisi rıhtımı yapıldı. Da, ben de daha yeni gördüm şeyden dolayı. Ödülden dolayı gördüm. Seviye atladık bu arada seksen beş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bazen aksaklıklar olabiliyor. Hemen şuradan e, gelişimleri yapalım. Başka sen yapabiliyoruz. Güzel. Yol sıkıntısı var. Aa, bu arada yol sıkıntısı demişken. Bu arada o ya üf. Para kalmadı kardeşim. on beş bini oraya verdim. Oho. Bak bu olmadı işte. Ee, bölüm dışında e, burayı yapmıştım ben video dışında, pardon video dışında diyorum. Videodayken burayı yükseltmiştim. Bölüm dışında burayı da yükseltmek zorunda kaldım. Burası da kırmızıya döndü. Az önceki bu gibi. Gerçekten nasıl olabiliyor? Yükselttik yani. Allah Allah. Keşke olmasaydı. kırk binimiz vardı, ne güzel. O kırk binle ben belki altmış binlik şeyi alırdım ama gerçi ben hastaneye biriktiriyorum, doğru. Şimdi ee, biz şuraya bakacaktık değil mi? Bir bakalım. P E S gibi bir yer vardı. Evet, P E S dediğim bura. Ee, bu arada seni almadık. Açalım hemen beşinci sıraya erişildiği için. Ee, bunlara bakmayacağım şimdi. Bir tane şey lazım bana. sekiz saat içine diyor. Hemen yaparız ya onu. Hemen şuradan alabilirsem bir tane alayım. Param var sonuçta. Yok ama. Ee, ben ne yapabilirim şu an bu kadar çok şeyim varken? Satabilirim. on beş tane. Bir on tanesini satalım mecbur. Yani gönül isterdi tutmak, envanterde kalsın. Ama yok, olmuyor işte. Ama iyi para kazanırız yani bunları satacağımız zaman. Satıldığı zaman. İki bandaj. Yok, satmıyorum. Şimdi öncelikle depomuzun yeri açıldı biraz. Satın alan oldu hemen de. Ee, başka seni satmayayım. Sen bakayım. Tamam, tamam, tamam. Bir bandaj. Hemen aldık. on altı metal üç şey yedi yapılır. üç o üç e, tohum aldık. yedi tane odun lazım şimdi.
Ee, ama tohum eksikliği var, evet. Bu olmadı işte. Benim ne üretmem lazımdı? Şu orada para şeyi vardı. Paraya tıklayınca ne olacak acaba? Ee, senden üretelim hemen. Bir daha üretemiyorum. Plastik lazım. Tamam, çekiç üretilsin o zaman. Başka ne var üretebileceğim? Tamam, şunları yapalım. Ha, ben bu arada bunu kapatacağım demiştim. Ha dedim, özür dilerim. Ee, bu arada maalesef bölüm bitti. Ee, bölüm bitti derken şey, video yirmi dakikayı uzamayacak şekilde yaptığım için video şu an yirmi dakikayı geçmiş olabilir. Ondan dolayı hemen söylüyorum. Ee, bunu ben video dışında bitireceğim ve iptal edeceğim. Yani bunu yıkacağım. Video içerisinde veya video dışarısında, video dışında vesaire e, standart fabrikadan yerleştireceğim. E, şimdilik şey, seri üretimliğe geçmiyoruz. Para sıkıntısından dolayı tabii ki de. E, bir sonraki bölüm muhtemelen hastaneyi satın alırız. Evet arkadaşlar, e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım sizin için keyifli olmuştur. Kusura bakmayın bazı hatalarımdan dolayı. Bay bay. Bayramınız kutlu olsun.